Sezen Aksu öyle kolay kolay kimselerin programına katılmaz. Kameralardan kaçar, özel hayatıyla ilgili sorulardan sıkılıverir. Ama geçen gece bütün bunları bir kenara attı ve yirmi yılı aşkın dostluğu olan Melih Kibar'ı kırmayarak programına konuk oldu. Ünlü sanatçı bu programın ardından basının sorularını da cevaplama kararı aldı. Tabii ki ilk soru gazetelerde yer alan haberle ilgiliydi.
Çok yeni bir tanışıklık. Ee, tabii ki bir hoşluk olmasa e, bir arkadaşlık söz konusu olmaz ama dakika bir gol bir boyacı gibi değil bu yani.
Sezen Aksu anlaşılan reyting savaşlarından sıkılmıştı ve yine kendini tutamayıp basına sataşmadan edemedi.
Bir arkadaşım var, yalan değil. Ee, çok da hoş bir insan, çok da hoş bir arkadaşım var. Ama daha yeni tanıyorum, bu terörden adamı tanıyamayacağım belki de. İzin ver. <laughs> Yani izin verirseniz bir adamı tanıyacağım. Adam çok hoş bir adam gördüğüm kadarıyla.
Konu Sezen Aksu'nun yeni arkadaşının iş adamı olmasına gelip dayandı. Minik Serçe ilk kez bir iş adamıyla yan yanaydı. Ama bu kadar üstüne gelinince Sezen Aksu çok sıkıldı.
Değişmeyen tek şey değişimdir. O iş adamı olur, o olur, bu olur. Kalp kime giderse aşk odur yani. Öyle şey, kalp kalptir ya. Bunun şeyi mi var? Yani böyle bir de e, söylemem gereken kadarını söyledim. Daha fazlası için ısrar etmeyin çünkü söylemem yani. Özel, yani siz halka mal oldunuz, halk sizin özel hayatınızı merak ediyor. Bunların hepsi palavra. Bu lafları kendiniz yemiyorsunuz, ben hiç yemiyorum. Onun için öğrenmeniz gereken kadarını öğrenin ki ilişkimiz zarif, efendi, düzgün bir çizgide dursun. Durduk yerde bana İzmirli olduğumu hatırlatıp dişim tırnağımı çıkarttırmayın.
Vay. Sezen Aksu basını kırmadı ve son parçalarından birini söyledi. Tabii bu şarkının sonunda da gizli bir mesaj vardı. Ama olsun, biz onun sevgi dolu yüreğini Keşke adlı şarkısında bir kez daha gördük.
Keşke bilmeseydim yıkılmış umutların acısını. Yavaş yavaş açılsın gözlerini.